Zaman bilgi zamanı. Faydalı faydasız, lüzumlu lüzumsuz, işime yarar ya da yaramaz. Kimse bakmadan kalbini, aklını, gözünü, zihnini bilgi bombardımanına maruz bırakıyor. Bunun bir kısmını isteyerek yapıyor, bir kısmını reklamlarla, filmlerle, subliminal mesajlarla istemeden maruz kalıyor. Acaba bu bilgiler bize yük müdür? Taşıyabilir miyiz? Taşıyamazsak ne olur? Hiç buna bakılmıyor. Neticesinde çağımızın hastalığı tabiriyle gelsin depresyonlar, stresler, antidepresanlar, lüzumsuz vesveseler, korkular. Bu manada bakın ayette ne diyor? Allah insanın gücünün yeteceğinden fazla yük yüklemez. Ama bu şu demek değildir. Eğer gücünün yeteceğinden fazla yük yüklenmeye kalkarsan seni durdururum. Tam tersi. İzin veririm. Ama bundan da mesul sen olursun. Bu zaman öyle bir zaman ki insanların durumu ortada. Depresyonları, sıkıntıları, üzüntüleri biraz böyle incelediğinizde arkasından gereksiz bir bilgi kaynağı muhakkak oluyor. Yani bir insan oturduğu yerden kendi hastalığını kendisi çıkarabiliyor. Merhum Selahattin Şimşek abimizin bir ifadesi vardır. Gençliğin ateist olmasına üzülmüyorlar da terörist olmayışına seviniyorlar. Yalnız patlayıcılar öldürmez. Gürültüsüz anarşinin öldürdüğü bedenler, bombaların yok ettiği bedenlerden çoktur. İşte tam da bu zamanı yaşıyoruz. Özellikle internetlerde, özellikle sosyal medyada ne olduğuna bakmadan, araştırmadan bilgiyi anormal derecede almaya çalışıyoruz. Ve belki hayatımızda hiç karşılaşmayacağız. Belki hayatımızın hiç işine yaramayacak bilgilerini gözle hafızaya doldurmaya çalışıyoruz. Kalbimize yer etmeye çalışıyoruz. Peki neticesinde ne oluyor? Zamanın israfı bir kenara, kalbin, ruhun, bedenin israfı sonuna kadar gidiyor. Aldığımız bütün ilaçlardan, streslerden, gereksiz korkuların hepsinin altında izlediğimiz, baktığımız, duyduğumuz bir video, bir ses, bir şarkı, bir türkü, bir görsel muhakkak yer ediniyor. Bakın artık zamanımızın çoğunda videolarla iç içe geçiriyoruz. Öğrenmek için herkesi ve her şeyi dinliyoruz. İzlediğimiz tüm bu videolarda karşı taraftakinin derdi nedir, davası nedir, doğru mudur, hak mıdır, batıl mıdır, şeytani midir, rahmani midir, amacı nedir, ne vermek ister, ne almak ister, ne götürmek ister. Bu zaman öyle bir zaman ki bunlara bakılması gerekenin çok zararı olduğu bir zaman. Bu zamanda artık bir lafla, bir kelimeyle, bir paylaşımla ihtilaller çıkıyor, hükümetler devriliyor, savaşlara sebebiyet veriyor. Böyle bir zamandan bahsediyorsunuz. Bu zamandaki suikastlar topla tüfekle değil, kelimeyle, görselle, yalan yanlış yapıştırılan, photoshoplanılan, subliminal olarak verilen mesajlarla bir insan, bir kainat şekillendirecek derecede tesir edilebiliyor izlediğimiz videolarla. Bakın bu zamanda özellikle şu ayete çok dikkat edin. Hucurat Suresi.
Ey iman edenler! Bilmeden birilerine zarar verip de sonra yaptığınıza pişman olmamak istiyorsanız, birisi size bir haber getirdiğinde doğruluğunu araştırın. Şu anda yapılmayan tam da budur. Şu anda başımıza gelenin bütün sebepleri hem ciddi siyasi kargaşaların hem dünyevi, ahiretvari ve kendi hususi dünyamızın bütün sıkıntıları araştırmadan izlediğimiz videolar, araştırmadan dinlediğimiz ses kayıtları, araştırmadan gördüğümüz resimlerdir. Çünkü artık dünyamız tamamıyla bunlar üzerine kurgulanmaya başlanmıştır. İzlediğimiz bütün filmler, bütün görseller artık senin elindeki televizyona, elindeki bilgisayara, belki yarın bugün elindeki saate, belki yarın bugün zihnine işlenecek videolara, görüntülere varana kadar bir tasarım modeli insan üzerinde çalışılıyor. Bütün her şey sanal bir dünya üzerine inşa ediliyor ve bu sanalda düğme kimin elindeyse, kanalı kim kontrol ediyorsa ve kişiye ne söylenmesi gerekiyorsa onun patron olduğu, onun yönetici olduğu, onun lider olduğu bir dünyanın içerisindeyiz. Peki bu sosyal medyanın %80'inin yalan, %80'in şeytaniyet üzerine kurulmuş olan bu sistemde çok az olan iyiliği nasıl çıkarıp alacağız? Ya da baktığımız videolara nasıl bakacağız? Konuşanlara nasıl dikkat edeceğiz? Neye bakmamız gerekir? O konuda birkaç meşhur yalandan bahsedeceğim. Yani izlediğimiz videolara, izlediğimiz şarkılara, izlediğimiz karakterlere ya da birinin çok basit bir hikaye ya da çok bildiğiniz bir şeyi anlatma metodundan etrafında olan kurguya varana kadar dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? Az çok bunun farkına varabiliyoruz ama üzerine gitmiyoruz. Gitmediğimiz için burada zaten bu adam yalan söylüyor dediğimiz hadisede 5 dakika sonra o yalanı başkasına aktarmış olarak kendimizi bulabiliyoruz. Ya da hiç tereddütsüz bütün video baştan aşağıya bir kurgu olmasına rağmen en ufak bir şeyi biraz hoşumuza gitti diye paylaşarak belki bir savaşa, belki bir düşmanlığa, belki bir ırkçılığa, belki bir dinsizliğe ya da işte şüpheciliğe kapı açabilecek derecede tahribat yapıyoruz ama bunun farkında değiliz. Şimdi bu virüs meselesi ve bunun gibi çıkacak birçok meselelerde bizleri evlerimize, ekranlara, sanal dünyaya hapsetmelerindeki neden duygusuz, düşüncesiz, karaktersiz, ahlaksız, biraz da böyle robotik bir insan hüviyetine getirmeleri. Yani programı kim nasıl kuracaksa robot ona göre hareket ettiği gibi insan ne izliyorsa izlediğine göre hareket ettirmeye çalışılacak bir dünya düzeniyle karşı karşıyayız. Peki izleyeceğimiz karakterler, anlatılan hadiselerde bu gözle baktığımız zaman işin belki şeklini, şemalini, yönünü değiştirebilecek bir durumdayız aynı zamanda. İşte sosyal medya dediğimiz bu cenah artık bizim tamamıyla her türlü hayatımızın, işimizin, evimizin, ailemizin karşılaşacağı en büyük sorunlardan bir tanesi.
Bunlarda yapacağımız bütün hareketler, burada yapacağımız bütün paylaşımlar, bütün tweetler, bütün retweetler, aklınıza gelen sosyal medya kelimelerinde ne varsa burada o kadar dikkatli olmamız gerekiyor ki yaptığımız hadiseyle şeytana mı malzeme taşıyoruz, Siyonizme mi malzeme taşıyoruz, ateizme mi malzeme taşıyoruz, paganizme mi malzeme taşıyoruz, yoksa gerçekten müsbet manada iyi insanlara mı, hak insanlara mı, yani hakikat namına mı insanlara bir şeyler paylaşıyoruz? Bu inceleyip sık dokumadan muhakkak düşünülmesi gereken bir noktadır. Yani ne izlerseniz izleyin. Muhakkak düşünmeniz, muhakkak paylaşmadan önce yapmanız gereken bazı şeyler var. Mesela karakterler karşımıza çıkacak, bir şey anlatacaklar ve bunlar genellikle %70'i 80'i bir oyun videosuyla çocuklara kırmayı, dökmeyi, vurmayı, asmayı, kesmeyi öğrettikleri gibi ahlaksızlığı zaten gırla gidiyor. Çizgi filmlerden reklamlara varana kadar her türlü yerde subliminal olarak bir şehvet, bir lezzet tahriki zaten yapılıyor. Ama onun dışında en çok bozulma, insanı insanlıktan çıkarabilmek için akli ve kalbi ve vicdani melekelerini saf dışı çıkaracak metotlardır. Bunlar genellikle ilmi, dini ya da bilimsel adı altında bir şeyler anlatırken sizin aklınıza sadece şüphe sokmaya çalışan videolardır, konuşmalardır. Bunları dinlerken çok dikkat etmemiz gereken birkaç tane kelime vardır. Mesela bu kelimelerden en önemlisi ve en kritik olanlarından bir tanesi tarafsızlık yalanıdır. Çok dikkat edin. Videoyu izlediğinizde ya da birisi size bir şey anlattığında bu bir ünvan sahibi olabilir, bu bir karakter sahibi olabilir, bu bir lider olabilir, hiç fark etmez. Ben tarafsız olarak size şöyle bir bilgiden ya da tarafsızlık imasıyla alakalı suya sabuna dokunmadan bilimsel, gerçek, en doğru tarzında bir ifadeyle kim başlıyorsa bilin ki ilk söylediği laf onun sahtekar olduğunun delilidir. Neden? Tarafsızlık diye bir şey yoktur, buna dikkat edin. Kainatta herkes bir şeyin tarafıdır. Şeytani deyin, rahmani deyin. Herkes bir şeyleri bir şeylerden öğrenir. Hocasının tarafıdır doçentler, profesörler, doktorlar. Hazırlanan bütün tezlerin altında kaynakçaları vardır. Bu o kaynaklardan istifade ettim ve o kaynaklara göre size bir şey anlatıyorum demektir. Doktorun bir hocası vardır, tarihçinin bir hocası vardır. İşte din ilimlerinin, sosyolojinin, psikolojinin bir hocası vardır. Freud'den ders almayı kendine yediren size Freud'un kelimelerini kullanacaktır. Marx'tan ders almayı kendine kabul eden size Marx'ın kelimesini kullanacaktır. Farabi'den, İbn Sina'dan, İmam-ı Gazali'den, İmam-ı Rabbani'den, Bediüzzaman'dan ders alan birisi de size onun kelimelerini kullanacaktır. Yani tarafsızlık kainatta yoktur. Her şey muhakkak bir şeyin tarafıdır. Ortada duramaz.
Çünkü sadece peygamberler tarafsız olabilir ki onlar da rahmaniyetten, vahiyden ilham aldıkları için ilhamın tarafındadır. Vahyin tarafındadır, yaratıcının tarafındadır ve onları size ve bize naklederler. Onun dışında dünyevi çerçevede ekranın ya da kitabın ya da karakterin karşısında kim olursanız olun, ne kim çıkarsa çıksın, size ne anlatırsa anlatın, öğrendiği kişinin kelimelerini kullanacaktır. Kalbinin ve aklının kabul ettiği manaları size aktaracaktır. Ve böyle bir manaları aktaran bir adamın da tarafsız olmasına imkan yoktur. Yani ben şimdi karşımda, arkamda Freud'un resmi olup da size tarafsız olarak bir şeyden bahsediyorum dediğim zaman siz bundan ne anlayacaksınız? O zaman bu şu demektir. Sahne belli. Arkamıza kitaplarımızı almışız. Belki orada bir resim olacak, belki orada bir obje olacak, belki orada bir söz asılı olacak. Kişinin, dinlediğiniz kişinin şekline, şemaline, küpesine, saçına, sakalına, dövmesine, üzerindeki elbiseye varana kadar muhakkak eğer ekranın karşısında birisi oturuyorsa bir şeyin tarafıyla konuşacaktır. Tarafsızın diyorsa vahiy alıyordur, zaten delidir, yalancıdır, onu geçtim. Ama tarafsızlık mümkün değildir. Olamaz da, olmasına da gerek yok. Aklınız ve kalbiniz karşı tarafı dinlerken rahatsız olmuyorsa onun tarafına meyledebilirsiniz, istifade edebilirsiniz. Şeytani olur, rahman olur, sizin tercihinizdir. Ama körü körüne paylaşmayın, körü körüne kabul etmeyin, körü körüne ona tabi olmayın. Paylaşırken neye alet olacağınızı iyi ölçün biçin. Dinlerken ya da aktarırken kime ait olacağını, kimin kelimelerine ait olacağınızı çok dikkat edin. Öyle bir süslü kelimelerle ifadeler kullanıyorlar ki bir bakıyorsunuz Freud'u, bir bakıyorsunuz Marx'ı, bir bakıyorsunuz şeytanı, bir bakıyorsunuz satanizmi destekleyen kelimelerle insanlara bir şeyler anlatıyor olarak kendinizi bulabilirsiniz. O yüzden eğer şüpheli durumlarda bir şey dinliyorsanız mümkünse paylaşmayın. Mümkünse bilgi sizde kalsın. Çünkü herkes her donanıma sahip değil. Herkes o adamın ne maksatla bir şeyler söylediğini, ne anlatmak istediğini anlamayabilir. Cımbızla alıyorsanız manaları alın. Çünkü herkes her şeyden bir şeyler öğrenebilir. Sarhoştan da öğrenebilirsin, ayyaştan da öğrenebilirsin, deliden de öğrenebilirsin, veliden de öğrenebilirsin. İnançsız birisinden de öğrenebilirsin. Hiç problem değil. Ama bunu birisine aktarırken ya da paylaşırken bilin ki paylaştığınız kişiler sizin gibi donanımlı olmayabilir. Tesir altında kalabilir ve onları etki altına almış olabilirsiniz. O yüzden paylaştığınız şeylerle savaşta çıkarabilirsiniz. Adama şüpheyle birlikte ebedi hayatını da karartmış olabilirsiniz.
O yüzden bu kelimelerin en büyüklerinden, en kullanılanlardan bir tanesi de tarafsızlık kelimesidir. Dikkat edin. Ben tarafsızım. Yalan. Arkadaki resme bakın. Ben şimdi şöyle bir kafamı çevirsem, biraz aklı, kalbi, ruhu çalışan, biraz arkamdaki kitapları tanıyan insan kimin kelimeleriyle konuşacağımı, sözü nereye bağlayabileceğimi bilir. Çünkü tarafsız değilim. Olmak da istemiyorum. Olmama da ihtiyaç yok. Bu manada taraflı ya da tarafsız, siz dinlerken tarafsız dinleyebilirsiniz. Ama ekranın karşısındaki video çeken, sinema çeken, film çeken, şarkı söyleyen kim olursa olsun muhakkak bir şeyi size anlatmak, empoze etmek, hatırlatmak, şüpheye düşürmek amacıyla bunu yapacaktır. Burada kalbinize ne yakın varsa onun tarafına meyledebilirsiniz. Onun halkasına dahil olabilirsiniz. Onun linkini tıklayabilirsiniz. O artık sizin muhasebeniz. Yani siz tarafsız olarak karşı tarafı dinleyebilirsiniz. Ama karşı tarafın tarafsız olarak size bir bilgi verdiğini sakın zannetmeyin. Tekrardan söylüyorum. İzlediğiniz şeylerde aklınız, kalbiniz şüpheli olduğu anda arkadaki resimlerden arkadaki kitaplara varana kadar, şekil şemalden kullandığı kelimelere varana kadar bir nebze tereddüt ettiğiniz an, ki vicdan burada ciddi bir mihenktir. Çünkü vicdan kolay kolay değil, asla aldanmaz, uyutursun, susturursun ama vicdan dediğimiz mekanizma tabiri caizse yaratıcıyla sizin aranızdaki santraldir. Onu bir şekilde sesini kısabilirsiniz, bir şekilde üzerine örtebilirsiniz ama size vicdan der ki bu işte bir farklılık var. Bunu anladığınız an o videoyu paylaşmayın. Dinleyecek misiniz? Dinleyin ama dinlediğinizde başkasına anlatmayın. İçinden malzeme çıkarabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama mümkün olduğu kadar bu zamanda ne kadar içinde kedi, böcek, çiçek böyle hoşunuza giden şeyler olursa olsun paylaşmayın. Paylaşacağınız şey karşı tarafa bir fayda sağlayacaksa paylaşın. Yemek tarifini paylaşsanız daha faydalı olur. En azından adam alır bunu yapar. Ama bir fikri, bir bilgiyi, bir resmi paylaştığınız ana dikkat edin. Ortada bir savaş çıkacak demektir. Bu ya rahmani bir savaştır ya şeytani bir savaştır. Başka hiçbir şey olmaz. Ya hükümete geçireceksinizdir, ya devlete geçireceksinizdir, ya dininize geçireceksinizdir, ya insanlığa geçireceksinizdir. Yani bunun başka bir orta yolu yok. Sadece kimse bir çiçek paylaşmıyor. Çiçek paylaştığı zaman arkasında 50 tane laf ediyor. O lafı siz her türlü yerine çekebilecek derecede kurnazca laf, subliminal tarafından işlenmiş, subliminal mesajlarla donatılmış laflar ortada gırla. Ki bunu haberlerde zaten görüyorsunuz. En ufak bir depremde, en ufak bir kazada, en ufak bir liderin yaptığı bir hatada nasıl binlerce alternatiflerini çıkarıp paylaştırmaya çalışıyorlar ki Gezi olayları gibi olaylardaki ya da dünyadaki cereyan eden baharlar denilen olaylarda bunların hepsini görmüşsünüzdür. Ve bunlardaki bütün birleşmeler, bütün çatışmaların hepsinin altında bizim de bir parmağımız vardır. Ona dikkat edin. Paylaştığınız şeylere dikkat edin.
Söylediğiniz sözlere dikkat edin. Mümkünse bilginin atom bombasından daha tehlikeli olduğu bir zamandayız. Tarafsızlık adı altında sakın bir şey paylaşmayın. Çünkü muhakkak bir şeyin tarafı vardır. O savaşın tarafı olmak istiyorsanız size yakışan neyse onu yapabilirsiniz. Ama dikkat edin. Artık hiçbir şey eskisi gibi böyle uzun sürmüyor. Bazen bir saniye, bazen bir dakikada yer yerinden oynar, imanda gider, ülkede gider, şehirde gider. Öyle bir zamandayız. O yüzden videoları izlerken, birilerini takip ederken, konuşmaları dinlerken bu sufizm olur, dünya güzeldir, hayat güzeldir, biz hiçiz, her türlü dini, ilmi, bilmi, felsefi olabilir. Bazen sağdan yaklaşır. Kişinin çok mübarek olduğunu zannedebilirsiniz. Kişi çok efsunu bir hadiseyle bir şeyler anlatmaya bakar. Bir bakarsınız ki siz hiç olmuşsunuz, gitmişsiniz, hiçbir şey kalmamış. Ne tesettür, ne iman, ne din, ne ibadet. Allah bana yeter deyip çıkmışsınızdır. Bunların binlerce örneği vardır. Çok dikkat etmeniz gereken bir zamandayız. Özellikle videolarının etrafını, arka planını, görsellerini muhakkak bakın ki kesinlikle bir mesaj, onunla alakalı gerçek bir hakikat mesaj vardır. Neden bazı şeyleri tekrar ediyoruz? Neden aynı şeyleri söylüyoruz? Çünkü tekrar tesistir. Tuğlaları üst üste koymakla tekrar olmaz, bina olur.